Yalçın Doğan, son siyasi aktör, Diyanet İşleri Başkanı. Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi mi? Yeni yargı yılının açılışı mı? New York'ta Türk Evi'nin açılışı mı? İmam Hatip Okullarının kuruluş günü mü? Dünya İslam Alemleri Birliği toplantısı mı? İsrail'in Kudüs için aldığı bir karar mı? Daha pek çok etkinliğin yanı sıra. Ve son olarak, Ankara'ya gelen Taliban heyeti ve o heyetin başkanı Afganistan Dışişleri Bakan Vekili ile görüşme. Huzurlarınızda. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, son siyasi aktör olarak. Kökten dinci Taliban rejiminin Dışişleri Bakan Vekili bizim Diyanet İşleri Başkanı ile görüşüyor. Bir Dışişleri Bakan Vekili Diyanet İşleri Başkanı ile ne görüşebilir? Biri dış politika, diğeri din işleri. Arada hangi bağlantı, ne gibi ortak konular var ki, görüşüyorlar? bir Mart bin dokuz yüz yirmi dört Mustafa Kemal Atatürk, bir Mart bin dokuz yüz yirmi dört günü T B M M'yi açış konuşmasında iki can alıcı konuyu gündeme getiriyor. İlki şu, milletin genel yaşantısından orduyu siyasetten ayırmak ilkesi Cumhuriyet'in önem verdiği bir ilkedir. Daha bin dokuz yüz yirmi dörtte vurguladığı bu ilkeye rağmen, yıllar içinde Türkiye'nin arka arkaya askeri darbelerle sarsıldığı bir gerçek. Atatürk'ün aynı konuşmada dile getirdiği ikinci ilke şu, inanıp, bağlanmakla mutlu olduğumuz İslam dinini siyaset aracı haline getirmekten kurtarıp, yüceltmenin gerekli olduğunu görüyor ve biliyoruz. Daha bin dokuz yüz yirmi dörtte vurguladığı bu ilkeye rağmen, Türkiye'de pek çok iktidarın dini politikaya alet ettiği tartışılmaz bir gerçek. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört, Ordu Atatürk'ün meclisi açış konuşmasından iki gün sonra, üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte mecliste, devrim yasaları kabul ediliyor ve aynı gün yürürlüğe giriyor. O yasalardan biri, konuşmasında belirttiği gibi, orduyu siyasetten ayırmak üzere Genelkurmay Bakanlığı kaldırılıyor, yerine Genelkurmay Başkanlığı kuruluyor. Aynı kapsamda, ayrıca, Atatürk mecliste milletvekili olarak yer alan komutanlardan ya meclisi tercih edip, askerlikten ayrılmalarını ya da askerliği tercih ederlerse, milletvekilliğinden istifa etmelerini istiyor. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört Diyanet Devrim Yasaları içinde yer alan diğer konu, konuşmasında belirttiği gibi, dinin siyasete alet edilmesini önlemek üzere Şeriat ve Vakıflar Bakanlığı kaldırılıyor, yerine Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluyor. Halifelik kaldırılıyor, medreseler kapatılıyor, dini siyasete alet edecek ne varsa, kaldırılıyor. Ama, yıllar içinde yaşadığımız gerçek bu ilkeyle taban tabana zıt, din sürekli olarak siyasete alet ediliyor. Bugünkü Diyanet Diyanet İşleri Başkanlığı günümüzde, devlet içinde devlet gibi. yüz yirmi sekiz bin beş yüz otuz dört personeli ile pek çok bakanlığa taş çıkartıyor. O personel için bütçeden ödenen para on bir milyar lira. Personel sayısı hala artmaya devam ediyor. Bütçesine gelince, iki bin yirmi birde on iki milyar dokuz yüz milyon lira olan bütçesinin önümüzdeki yıl on altı milyar yüz milyon liraya çıkartılması öngörülüyor. Bu bütçe ile Diyanet on yedi bakanlıktan yedisini geride bırakıyor.
İçişleri, Dışişleri, Kültür ve Turizm, Çevre ve Şehircilik, Ticaret ve hatta Enerji ve hatta Sanayi Bakanlıkları bütçelerinden daha fazla bütçeye sahip. Tek başına bu bütçe bile, Enerji ile Sanayi Bakanlığı bütçelerini geride bırakması bile, A K P'nin Diyanet İşleri Başkanlığı'na ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Elhak, bugünkü Diyanet İşleri Başkanı da, verilen önemin gereklerini yerine getiriyor. Her yerde hazır ve nazır. Bu bir ilk. Ali Erbaş'ı değişik etkinlikler yanında, yargı yılının açılışı gibi, akıl almaz bir törende görmenin ötesinde. Onun artık tam bir siyasi aktör olarak ön plana çıktığı konu Taliban'ın Dışişleri Bakan Vekili ile görüşmesi. Dış politika neresi i i i i, Diyanet neresi? Ne alaka? Görüşme isteğinin Taliban'dan gelmesi de çok çarpıcı. Dışişleri, İçişleri, yardım için Kızılay ve AFAD'la görüşüyorlar da, Diyanet İşleri Başkanı ile ne görüşüyorlar? Taliban tarafının açıklaması, yuvarlak sözlerle, Ali Erbaş'la verimli bir görüşme yaptıklarını söylüyorlar. Verimli olan ne? Diyanet'in bu konuda bir açıklaması yok. Yani, gerçekte ne konuşulduğunu bilmiyoruz. Dış politika ve Diyanet. Bu bir ilk. Yakında S dört yüz füzeleri için Ruslarla görüşmeye katılırsa, şaşmamak gerek. Olmadığı kadar haber Ali Erbaş ile birlikte, Diyanet İşleri öylesine ön plana çıkıyor ki, elbette arkasında kendisini destekleyen güçler var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sitesine girin. Haber, fotoğraf, video ve açıklama olarak tam yedi bin iki yüz yetmiş sekiz öge var. Diğer devlet kurumlarının sitelerinde olmayacak kadar zengin. Sadece din işleriyle uğraşması gereken biri, yavaş yavaş her alana yayılıyor. Daha doğrusu, yayılmasına izin veriliyor.